Kurban Bayramı'na sayılı günler kala üreticiler kurbanlık hayvanları kurban pazarlarına getirmeye başladı. Hayvanları hazırlanan yerlere indirip müşteri bekleyen üreticiler tepkili.
4 gündür buradayız. Yok, kimse yok. Millette para yok.
Kendi mal varlığını bitiriyor. Yani adam şimdiye kadar bir birikim yapmış. Bu saatten sonra bu birikim komple gidiyor. Yani şu an pazardaki esnafların hangisine sorarsanız sorun hiçbir esnaf memnun değil. Böyle giderse, ihracat açılmazsa küçükbaş sektörü seneye 4 üreticiden bir tane üretici kalacak gibi görünüyor. Yani %70 bu mesleği bırakmayı düşünüyor.
Satış yapamadıklarını dile getiren üreticiler, maliyetler arttı, düşük fiyat veremiyoruz, vatandaş da haklı, piyasa koşullarında dar gelirli kurban alamaz ifadelerini kullandı.
2 gündür maalesef umduğumuzu bulamıyoruz. Geçen sene de öyleydi. Geçen sene de yani çok iyi bir satış yoktu. Bu sene de zaten artan maliyetlerden dolayı insanlar çoğu insan kurban kesmeyeceğiz diyor bu sene. Yetiştiremiyoruz diyorlar. Yani onun için büyükbaş zaten pahalı. Yani çoğu insan da büyükbaştan 5-6 lira büyükbaşa istiyorlar diyerekten bize geliyorlar. Yani biz 2,5-3 bandında söylüyorsun, ona bile vatandaş pahalı diyor. Yok diyor, yani alım gücümüz yok, paramız yok. O paraya da alamıyoruz diyorlar. Biz de hangi fiyata vereceğiz? Yani bugün 3 liraya bir koyun verdiğin zaman, 3 liraya bir koç verdiğin zaman işin içinden çıkılmaz bir hal aldı.
10 gündür daha siftah yapmadık. Ne gelen var ne giden. Biz burada kendimizi terk edilmiş bir sokak hayvanı gibi, affedersin, hissediyoruz. Çok reziliz. İstediğimiz ne yemek var, ne bir şey var. Sanki kendimizi dağ başında bir hissediyoruz. Artı devletimiz 62 liradan kilosu hayvan satışı açıkladı. Evet. Şu anda biz, vatandaş bize 50 lira 49 lira teklif ediyor. Yemin
55 liraya razıyız. 55 liraya razıyız ama o fiyatı veren yok. Veren yok. Şimdi biz bu ne meşakkatlerle yetiştirdik bu hayvanı. Artı yem fiyatları, bütün şimdi şuradaki satan esnaf arkadaşlarımıza sorsan hepsi halinden memnun değil yani.
Müşteri durumu tek tük oluyor efendim. Ama maliyetlerin biraz girdiren yüksek olduğu için kurbanlık fiyatlarını biraz yüksek buluyorlar. Biz de müşteriye olduğunca yakın davranmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği indirimleri yapıyoruz. Fiyatlarımız 2 lirayla 4 lira arası değişiyor kuzuda. Koyunda da 1,5 ile 3,5 arası değişiyor.
Müşteri düşük.
Müşteri fiyatlar yüksek, maliyetler yüksek olduğundan fiyatlar da yüksek oldu bu sene. Millet mal alamıyor, kurbanlık alamıyor, hisse bulamıyor kendisine, ortak bulamıyor. Kuzuya, koyuna dönecek, düveye gücü yetmiyor. İşte fiyatlar, yem fiyatlarının yüksek olduğundan dolayı işlerimiz zor bizim. Seneye de gelemeyecek gibiyim. Şu durumda gelmeyebilirim yani. Dar gelirliye durumu zor. Kurbanlık alamaz bir asgari ücretle çalışan bir kişi kurbanlık alma şansı yok.
Biz tüketiciye de hak veriyoruz. Niye? Geçen seneden bu zamana iki fiyat, 2,5 fiyat oldu ama geçen yıl 108 liraya aldığımız yemi şu anda 350 liraya alıyoruz. Biz ne yapalım? Buna bir yem fiyatlarına bir çare.
Abi gelen müşteri olan adam 1500 lira veriyor. 1600 lira veriyor. 1600 lira iki torba yem eder. Biz bunlara 3 torba zaten yemiydi, maliyeti var. Nasıl vereceğiz o paraya?
Fiyatlarımız 23 liradan 32 liraya kadar mal sattık. Malların kilosuna, boyuna göre, cinsine göre fiyat. 7 kişilik malımız da var, 5 kişilik malımız da var.
Üreticiler ayrıca kurban pazar alanlarının altyapısının yetersiz olduğunu belirtiyor.
Buradaki düzene de bir çare, çok şey içindeyiz. Gerekli belediyenin personelleri gelsin, tuvaletler, şeyler perişan. Elektrik bir telefonumuzun şarjı bitiyor. Takacak bir yer bulamıyoruz. Bulamıyoruz. Bir yer var, oraya varacaksın, saatlerce bekleyeceksin. Telefonun şarjı dolacak. Mağduruz.
Altyapısı yok. Ben geçen yıl Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Pekbastırmacı yapmacı geldi. Dedim ki Sayın Başkanım dedim. Yani bu şuraya bak. Şurası yüksek bir yol. Şuradan buradan bu su nereye çıkacak? Çıksa bu arkadaşın podrasına gelecek. Onun hayvan değil mi? Onun altyapı yok. Yani kanalizasyon yok bizim. Kanalizasyon yok. Gitgide kışa geliyoruz. Üstünün çatıları bir de kanalizasyon sorunu çözülsün.
Yatacak yerimiz, duş, lavabo bunları istiyoruz. Bunları yaptırıp bizden parasını da tahsil edebilirler ama biz çok perişanız.